Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, dünyada ülkemizi en iyi şekilde temsil etmeye çalışıyor ve ülkemizin gururunu ayaklar altına aldırmıyor. Bu videoda da sizlerle Erdoğan'ın ülkemizi gururlandırdığı en karizmatik hareketlerini izleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Erdoğan ve NATO'da uçak gösterisi. Belçika'nın başkenti Brüksel'de gerçekleştirilen ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da katıldığı NATO zirvesinde aralarında Türkiye'nin T yüz yirmi dokuz Atak helikopterinin de bulunduğu helikopter gösteri yaptı. NATO üyesi devletlerin liderleri helikopterlerin gösterisini hayranlıkla izledi. Erdoğan'ın tavrı ise dikkat çekti. Trump'ın Erdoğan'la tokalaşırken çekinmesi. Eski Amerikan Başkanı Donald Trump sık sık dünya liderleriyle yaptığı görüşmeler sırasındaki el sıkışma tarzıyla gündeme geliyordu. El sıkışma diplomasisini farklı boyutlara taşıyıp, el sıkışma esnasında gücünü rakibine kabul ettirmek için sıkıca rakibinin elini kavrayan Trump, bir keresinde büyük bir duvara tosladı. Kendisinin bu hareketine karşılık vererek el sıkışma diplomasisinde inatçılık eden rakiplerinin inadını kırabilmek için bazen dakikalarca el sıkışan Trump'ın karşısına Erdoğan çıkınca işler değişiyor. Erdoğan'dan çekinerek tokalaşan Trump'ın Erdoğan'dan korktuğu da böylelikle anlaşılıyor. Merkel, Erdoğan'ın paltosunu tutmaya çalışıyor. Libya konferansı sebebiyle Berlin'e giden Cumhurbaşkanı Erdoğan'la kendisini karşılayan Almanya Başbakanı Angela Merkel arasında ilginç bir diyalog yaşandı. Erdoğan üstündeki paltosunu çıkarırken Merkel Erdoğan'a "O paltoyu çıkarmak mı istiyorsun?" diye sordu. Erdoğan Merkel'in bu sorusuna gülümseyerek yanıt verdi. Erdoğan paltosunu çıkarırken bir yardımcısı yanına gelerek paltosunu aldı. Obama bacak bacak üstüne atıyor ve karşılığını alıyor.
Eski Amerikan Başkanı Barack Obama'nın bacak bacak üstüne atmasından hemen sonra Recep Tayyip Erdoğan'ın da aynı şekilde karşılık vermesi dikkat çekiyor.
Uh, I'm glad that I personally and the American people had the chance to reciprocate uh, the wonderful hospitality that was extended to me when I visited Turkey in April.
Birleşmiş Milletler'de herkes Erdoğan'ın ayağına geliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan katıldığı bir Birleşmiş Milletler toplantısında salona giriyor. Oturacağı yere doğru yürürken birçok lider Erdoğan'ın önünü kesiyor. Kimisi tokalaşmak, kimisi de konuşmak istiyor. Erdoğan yerine oturunca ise yine birçok lider Erdoğan'ın yanına geliyor. Erdoğan'ı görenlerin ayağa kalkması ise Türkiye'yi gururlandırıyor. Erdoğan, Türk bayrağını yerden alıyor. Başbakanlık yaptığı dönemde Erdoğan, G yirmi Liderler Zirvesi'nin aile fotoğrafı çekimi sırasında Türk bayrağını konulduğu yerden alarak cebine koymuştu. Bu olayı gören diğer liderler Erdoğan'a şaşkınlıkla baktı. Benzer bir olay da Türkmenistan'da yaşanmıştı ama bu kez iki ülkenin de bayrağını yerden almıştı. Türkmenistan Devlet Başkanı Berdimuhamedov tarafından törenle karşılanan Erdoğan, yer belirtmek için kullanılan Türkiye ve Türkmenistan bayraklarını yerden aldı. Ve bunun gibi daha birçok benzer olay yaşanmıştı. Gördüğünüz gibi ülkemizi her zaman en iyi şekilde temsil etmeye çalışan ve ezdirmeyen bir cumhurbaşkanına sahibiz. İnşallah bu videoyu beğenmişsinizdir. Video hakkında olumlu ve olumsuz eleştirilerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İsrail'e yönelik duruşu, Filistin'e, Suriyelilere, Iraklılara, Arakanlılara sahip çıkması ve bunu siyasi malzeme olarak değil, içten yapıyor olması, İslam dünyasında Erdoğan'a karşı bir sevgi oluşturuyor. Özellikle Filistin'de, Lübnan'da, Ürdün'de, Suriye'de Müslümanlar şunun farkındalar. Türkiye'de Erdoğan'ın kazanamadığı bir seçim en çok İsraillileri sevindirir. Bunun örneğini yedi Haziran iki bin on beşte görmüşlerdi. İsrailliler, AK Parti tek başına iktidar olamıyor. Bu da Erdoğan'ın ileride başkan seçilmesini engelleyecek diye sevinmişlerdi. Hatta Amerikan merkezli medya kuruluşu Bloomberg'in internet sitesinde yayımlanan bir makalede Filistinlilerin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Türkiye sevgisine yer vermişti. Cuma namazı çıkışında fotoğraflarını taşıyorlar. Restoranlarına Türk bayrakları asıyorlar. Kudüs'te Türkiye ve Erdoğan sevgisi yükseliyor.
Bu ifadeler Amerikan medya kuruluşu Bloomberg'in internet sitesinde yayımlanan bir makalede yer alıyor. Jonathan Ferziger ve Fadwa Hodali, Filistinlilerin Türkiye'ye ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a olan sevgisini her yerde gösterdiklerini yazdı. Makalede bir esnafın Erdoğan için o Filistin'i seven güçlü bir adam. Onun bir gün tüm İslam ülkelerinin lideri olması için dua ediyoruz sözleri yer aldı. Filistinli analist Jehad Harb'ın görüşleri de yazıda yer aldı. Harb, Erdoğan'ın göreve geldiğinden bu yana Türkiye'nin bölgede stratejik bir oyuncu olarak rol alması için çalıştığını belirtti. Makalede Kudüs'ün İsrail-Filistin sorununun merkezinde yer aldığının altını çizdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kudüs'e, İslam dünyası için özel bir önem verdiği kaydedildi. Erdoğan'ın Mekke'yi, Medine'yi koruyalım, bu kutsal beldeleri kendi onurumuzmuş gibi koruyalım, Kudüs'ü koruyalım dediği hatırlatıldı. Türkiye sevgisi tüm şahsi menfaatlerin üstünde bir sevgidir. Türkiye yalnızca bir ülke değil, gelecek nesillere emanet edilecek bir değerler bütünüdür. İnanın, Türkiye'ye sadece bizlerin değil, tüm dünyanın ihtiyacı var. Biz gerek dünyanın en cömert ülkesi olma sıfatımızda, gerekse dünyanın neresinde olursa olsun mazlumlara kol kanat geren tabiatımızla, mazlumlara umut bir ülkeyiz. Dünyanın karanlıkları yenmesinde bizim medeniyet değerlerimizin yaydığı ışığın büyük etkisi var. Umarım bu gerçekler nasıl büyük bir amacın parçası olduğumuzu bir kez daha hatırlamamıza vesile olur. Erdoğan çok büyük bir akıl sıçramasıydı. Çok güçlü bir yapı inşa ediyor. Batı'dan gelen bütün saldırılar bu yapıyı daha da güçlendirecek. Batı'dan gelen bütün saldırılar coğrafyada Türkiye'nin elini güçlendirecek. Türkiye içinde de bir saldırı cephesi kuruldu. Millet İttifakı adı altında oluşturulan yapı tamamen bu amaçla dizayn edildi. Onlar da alabildiğine Erdoğan'a saldırıyor. Türkiye'yi dizginlemeye, durdurmaya çalışıyor. Utangaç cümleler dışında Batı'ya kayda değer tek cümle söyledikleri yok. Ama Batı'nın İslam'la savaşı onları çok fena köşeye sıkıştıracak. Öyle kötü örneklerle karşılaşacaklar ki cümle kuracak mecalleri kalmayacak.